Herkese merhabalar. Microsoft'ta hata alıyorum Windows yediden Windows ona geçerken. Güncellemeye çalışacaktım. Hata aldı. Hata kodu da şu hata. Bu İngilizce olarak yapılmış ama sıfır x sekiz yüz yetmiş iki F sekiz F sıfır x yirmi bin hatası. Bunun hatasının çözümünü farklı yollar var ama Microsoft zaten kendi vermiş. Bunu Google'dan bu şekilde arattım. Şu kadar araştırma yaptım. En son bulduğum şu oldu. Hataları şuralarda falan filan bayağı araştırdım. En son kendi sitesinde buldum. Bunun linkini aşağı bırakırım. Microsoft'un kendi sitesi zaten. Yani şu kolay kullanım yok gibisinden bir şey. Kendi sitesi. Bunu aşağı eklerim. Siz buradan şu linki kopyalayıp yapabilirsiniz. O linki de veririm. Yani şöyle söylüyor. Virüs olmadığını belirtmek için yapıyorum bunu. Ondan sonra kurduktan sonra şu ileri ileri geldi. Benim oldu. Önce şu hatayı veriyordu. Şimdi vermiyor. Hata düzeldi. Oldu. Ee, Windows yediden Windows ona geçerken hata alıyordum. Umarım anlatabilmişimdir. Yani bir link vereceğim. Problem çözülecek. Çünkü güncellemeler kapandı. O sebepten ben de Windows ona geçiyorum.